Başlarken e, Bandırma İlçe Teşkilatımızın Bandırma Belediye Başkan adayımız Doktor Hadi Bey'le birlikte organize ettikleri bu sabah kahvaltısı e, buluşma toplantısında sizlerle bir arada bulunduğumuz için son derece mutluyum. Öncelikle şahsım ve Balıkesir halkı adına e, sabahın bu saatinde bizlerle birlikte olan, kahvaltısını bizlerle birlikte gerçekleştiren e, basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Yine sözlerimi özellikle geçmişten bugüne Bandırma halkına hizmet eden, gelmiş geçmiş bütün belediye başkanlarına teşekkür ederek devam ettirmek istiyorum. Ve ebediyete intikal etmiş olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Sağlık, sıhhatle e, sağ olanlara da e, gönüllerince bir ömür diliyorum. Şu anda Bandırma halkının yakinen sevdiği Sedat Pekel Belediye Başkanımız, e, büyüğümüz, abimize de e, bugüne kadar yapmış olduğu hizmetler için teşekkür ediyorum. Evet, malum otuz Mart iki bin on dört yerel seçimler e, Türkiye için önemli bir dönüm noktası olduğu her geçen gün anlaşılmakta. Dolayısıyla da bu seçimler yerel bir seçim olmasına rağmen hemen yerel seçimlerden yaklaşık bir yıl sonra yapılacak genel seçimlerin de tabiri caizse bir provası. Dolayısıyla bu yerel seçimlerin anlamı bu yönüyle son derece önemli. Her gün televizyonlarımıza bir tape düşmekte ve maalesef bu tapelerde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneten e, Sayın Başbakanımızın ne daha önceki seçimlerde ne entrikalar çevirdiğini çok acı bir şekilde izliyoruz. Acı bir şekilde diyorum çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil eden bir başbakanın e, bu konumlara düşmesi son derece üzücü. E, işte daha önceki seçimler öncesinde kamuoyunun nasıl yönlendirildiği, anketlerin rakamlarının nasıl değiştirildiği daha dün televizyonlarda canlı yayınlarda izlenildi. Milliyetçi Hareket Partisi'nin puanlarını üç puan alın, B D P'ye verin. Başbakanın ağzından bütün Türkiye bunları izledi. Bu sadece Türkiye'deki e, utanç tablosu değil, dünyada da gerçekten Türkiye'yi çok küçük düşürücü bir olay. E, daha da vahimi, önceden bu Hep Başbakanın e, yakalandığı bu tape e, sesli e, ses kayıtlarının dinletildiği bu olayların herkes yaşandığına inanıyordu ama elde bir delil yoktu, belge yoktu. E, herkes sandık başında bir şeylerin çevrildiğine inanıyordu. E, ama artık yakalandılar. Önce kamuoyu anketlerine müdahalelerle partilerin oyları belirleniyor. Ondan sonra da seçimlerde maalesef milli iradeye, milli irade hırsızlığı yapılarak e, anketlere göre seçim sonuçları kamuoyuna ilan ediliyor. Bu işte dün Sayın Başbakanımızın ağzından çok acı, dünya kamuoyunda düştüğümüz durum açısından Türk milleti bunu hak etmiyor. E, son derece acı. E, seçim sonuçlarının nasıl maalesef e, böyle A K P lehine, e, muhalefet partileri aleyhine e, sandık sonuçları e, milli iradeye aykırı bir şekilde e, yönlendirildiği, hatta e, seçim sonucu olarak kamuoyuna ilan edildiği ortaya çıkmış durumda. Bunu özellikle hatırlatıyorum. E, bu daha önce hep arkadaşlarımıza kamuoyuna uyardığımız bir şey vardı. Bizim seçim çalışmamız otuz Mart'ta bitmiyor. otuz Mart seçim sonuçlarının resmi olarak kamuoyuna ilan edilmesiyle bitiyor. Dolayısıyla seçim alanlarında yapmış olduğumuz çalışmaları sandıklara da sahip çıkarak e, resmi sonuçlar ilan edilinceye kadar her gün teyakkuz halinde devam ettireceğiz. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. İkinci olarak bütün vatandaşlarımızın dünya görüşlerine saygımız sonsuz. A K P'ye oy veren vatandaşlarımız da e, iyi niyetle verdiklerine inanıyoruz. Ama onlar da artık e, bu durumları görüyorlar. Ayakkabı kutularının içerisinde çıkan milyon dolarları izah edemiyorlar. Kanunen suçtur. Bir evde, e, bir şahısta asla e, o kadar para bulundurulamaz. Şimdi kalkılıp da bunları hayırdı, İmam Hatip'ti, işte İmam Hatip yurdu yapılacaktı diye bu Türk milletine inandıramadılar. E, dolayısıyla konunun bu yolsuzlukların, bu rüşvetin, hırsızlığın üzerini örtmek için paralel devlet diye bir şey tutturdular. Evet, bu ülkede paralel devlet var. Ama bu ülkede paralel devlet A K P'nin ta kendisidir. A K P Bu ülkedeki paralel devlet A K P hükümetidir. Bunun altını özellikle çiziyorum. Çünkü bu paralel devlet, A K P'nin paralel devleti Güneydoğu'yu P K K'ya teslim etmiştir. Dolayısıyla e, devleti Güneydoğu'da P K K'ya, Batı'da ise bir takım müteahhitlere, iş, sözde iş adamlarına, kendi yandaş basın kuruluşlarına peşkeş çekmektedir. İşte bunların karşısında direnen e, diğer kitleler de bu e, A K P'nin paralel devletini yok etmek için bütün güçleriyle çalışmaktadır. İşte otuz Mart bunun için önemlidir. otuz Mart'ta A K P'nin paralel devletini yok etmek isteyenlerle A K P'nin paralel devletini ayakta tutmayanların bir e, oylaması yapılacaktır. Dolayısıyla ben A K P'ye oy veren vatandaşlarımızın da bunu gördüğünü, dolayısıyla bu seçimlerde A K P'yi cezalandıracaklarına olan inancım tam. Ee, bizim de zaman zaman yaptırdığımız anketler var, kamuoyu araştırmaları var. A K P Balıkesir'in genelinde büyük bir hızla eriyor. A K P Balıkesir'de üçüncü parti olacaktır. Ayakkabı, Ayakkabı Kutusu Partisi, pardon A K P e, Adalet ve Kalkınma Partisi miydi? E, bir anda Ayakkabı Kutusu Partisi diye vatandaşlar öyle yakıştırıyor ki karıştırıyoruz. E, Adalet ve Kalkınma Partisi Balıkesir'de üçüncü parti olacaktır. A K P'nin Balıkesir Belediye Başkan Adayı Sayın Edip Uğur, benim yirmi küsur yaşında oğlum var. Onun yaşından daha büyük dönemden beri Balıkesir'de milletvekilliği yapıyor. seksenli yıllardan beri. Yanlış duymadınız. seksenli yıllardan bu yana A K P'nin Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Edip Uğur milletvekilliği yapıyor. Dolayısıyla Balıkesir'in önünü tıkayan bu Uğur ailesi de bu önümüzdeki seçimlerde bir daha sandıktan çıkmamak üzere e, Balıkesir'in gelişmesinde en büyük engel olan bu Edip Uğur ve o Uğur soy ismi bir daha sandıktan çıkmamak üzere otuz Mart seçimlerinde sandığa hapsedileceklerdir, mahkum olacaklardır. Yani siyaseten Balıkesir'de biteceklerdir. Hatta üçüncü parti olacaklarına olan inancım tam olduğu gibi üçüncü partiyi de çok yerlerde tamamlayacaklar. Bakın dün ben Ayvalık'taydım. Bir başka gün işte Sındırgı'da, bir başka gün bir başka yerde.
Artık e, benim aklım karıştı, Adalet ve Kalkınma Partisi diyeceğim yerde Ayakkabı Kutusu Partisi diyorum. Çünkü vatandaş öyle diyor. Artık Adalet ve Kalkınma Partisi adını unuttuk yani, kafalarımız o kadar karışmaya başladı. E, bunu Balıkesir'in dağında taşında, A K P'nin sözde kalesi denilen Dursun Bey'inde dahi duyuyoruz, görüyoruz, yaşıyoruz. Onun için bu seçimler son derece önemli. Ben buradan özellikle Bandırmalı bütün hemşehrilerimize bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bizlere verdikleri destekler için sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Milliyetçi Hareket Partisi'ne ve onun adaylarına olan güvenleri dolayısıyla gerçekten son derece mutlu olduğumuz gibi kendilerinin bizlere verdiği bu destekle hem güç alıyoruz hem de omuzlarımızdaki manevi yükü artırıyor. Biz de bu bilinçle, bu şuurla, bu inançla her gün güne yeni başlar gibi büyük bir şevkle, heyecanla, aşkla çalışıyoruz. Bandırmamız da Balıkesir'in en güzel, en kültürlü, en aydın, ay yıldızlı bayrağın ne demek olduğunu bilen, Mustafa Kemal Atatürk'ün ne büyük, ne büyük bir deha olduğunu şuurunda olan ve bağımsızlığın ne demek olduğunu çok iyi idrak eden, yediden yetmişe şuurlu bir Kuvayi Milliye kahramanlarının yaşadığı belde Bandırma. Dolayısıyla Bandırmalı kardeşlerimiz hangi partiden olursa olsun hepsine saygımız sonsuz. Ama en çok A K P'ye oy verenler şu anda A K P'ye otuz Mart'ı sabırsızlıkla beklemekte, A K P'ye haddini bildirmek adına. Ben inanıyorum ki Büyükşehir'de bizler Milliyetçi Hareket Partisi olarak belediye başkanlığını e, aldığımıza olan inancımız tam. Ama Bandırma halkına şunu ifade etmek istiyorum. Bizi Bandırma'da eksik bırakmayın. Bizi büyük şehirde bandırmasız bırakmayın. Biz her ne olursa olsun Bandırma'nın sorunlarını biliyoruz, bunları çözeceğiz. Ama büyük şehirde Bandırma'yı da aldığımızda Bandırma Belediye'mizle birlikte Bandırma'mızın sorunlarını Bandırma Belediyesi ve Büyükşehir el ele çözeceğiz. Büyükşehir, şunun altını özellikle çiziyorum. Hangi partiye verirlerse versin Bandırmalılar, hangi dünya görüşüne sahip olurlarsa olsunlar, hangi inanca mensup olurlarsa olsunlar, siyasi düşüncesi, etnik yapısı, mezhebi ne olursa olsun, saygımız sonsuz.
Sandıkta verecekleri oylara hele diyeceğimiz hiçbir şey yok. Önlerinde eğiliyoruz. Ama Bandırma'yı da, büyükşehiri zaten alacağız. Bandırma'yı da bize verirlerse inanın Bandırma Türkiye'nin parlayan bir yıldızı olacak. Bırakın Balıkesir'i, Türkiye'nin parlayan bir yıldızı olacak. Balıkesir'de iki bin dokuzdan bu yana yaptıklarımız ortada. Taraflı tarafsız. Birçok sayılamayacak kadar eserler bıraktık. Balıkesir'e mühür vurduk. Ama en önemlisi de Balıkesir Belediyesi dendiğinde akla gelen şu. Balıkesir Belediyesi iki bin dokuzdan bu yana bizim dönemimizde evsizlerin evi, kimsesizliklerin, kimsesizlerin sığınacağı yer. Kısacası yediden yetmişe, hatta doğumdan ölüme Balıkesir'de yaşayan insanlarımızın hizmetkarı Balıkesir Belediyesi. Dolayısıyla birçok eser bırakabilirsiniz. Ama insanı baş tacı etmiyorsanız, yaratılanların en şereflisi olan insanı gerektiği şekilde değerlendiremiyorsanız, ona kıymeti veremiyorsanız, diğer yaptığınız eserlerin hiçbir anlam ve önemi yok.